Merhabalar, bugün size kolay T-Rex çizimini öğreteceğim ama ileride daha zorunu göreceksiniz. Şimdi kafasından başlayalım. Sonra ağzını, dişler, çenesi. T-Rex dinozorların kralıdır, tıpkı aslanlar gibi. Ama aslandan daha büyüktür. T-Rex'ler çok güçlü avcılar olmasına rağmen kolları küçüktür. Bunun için küçük kollar çizelim. Sırtını, karnı, bacaklar, sonra kuyruğu ve bitti. Bu bayağı kolay oldu ama ileride daha zorunu göreceksiniz.